Ve Women International Master Ruches geldi. Cem Kaan da Berserk atmadı. Atmadı. Niye atmadı? Bilmiyorum niye atmadığını. E4 F5. Yine geldi bir Woman International Master karşımıza efendim. Umarım bu maçta güzel bir performans bizleri bekliyor. Vezir A5 çekildi. F4'ümüzü sürdük. Vezir D2. Cem Kan'dan bir piyon fedası. Gelişim açısından. İnşallah uyumamışsın kanka. Burada bizi rezil etmezsin. At D3'ümüzü geldik. Koruduk her şeyimizi. Şimdi isteğimiz herhalde at C5 tarzı şeyler. At E4 ile beraber D7'den mat istiyoruz. Aynı zamanda şah çok dağınık. Paramparça, parça pinçik. At D6 gelildi. <laughs> Genildi ne abi? Gelindi. At D6'dan sonra bakalım bizleri neler bekliyor. At C5'imizi gittik. Ver diyoruz D7'den. Ufak da olsa matımızı. Rakip görmese çok mutlu olurum açıkçası. Hadi bakalım. Ver bize at D7. At C4. Denizlerde satrançta turnuvalarda 143 dönmeye başlar mı? Başlamalı. Vezir D3 çok iyi hamle değil mi bu arada ya? Bir dakika hesaplıyorum. Burada kesin bir şey olması lazım abi. At D'den satabiliriz rakip. Vezir D3 gelsek bir tane. At D7 isteyerek. Fark değil mi bu ya? Vezir D3. Yerse C D3 kıracağım ama at B6 dönüyor. Ha, olmuyormuş. Allah Allah. Hadi Cem Kan'ım ben. Fil F3. Ver diyoruz B7'yi. Rakip de şimdi Vezir B4 giderse çok güzel olur aslında. Mat ister biz de mat ederiz B7. Çok tatlı uyuturuz. Konum şu an bayağı şey. Nasıl desem. Diken üstünde. F3 geldik. Fikrimiz kalede bir gelmek. Vezire baskı yapıp devamlı at D7'den mat etmek isteyebiliriz. Ufak da olsa. Oynamıyor. Böyle bir at B6 dönse rakip. Cem Kan da burada bir vezir A6 koysa da böyle bir haberlere konu olsak yani. Çok güzel olmaz mı? Sonraki fil D5 gelse benim bütün hayallerim suya düşse.
Vezir B6 da işlemiyor orada. Garip pozisyon. 7. hamleler şu an. Karşılıklı olarak süre bitti neredeyse. O derece sakat durum yani. Çok ilginç. Alt B6, vezir A6. Fil D5. Ben burada kaldım. Devam ettiren devam ettirsin. Aha bu. Ay pardon. Çok korktum. At B2 mat istiyor. Çok hayvansı bir hamle bu arada. Oy! Oy! <laughs> Çok iyi hamle. Kafayı yedim lan. Oy! Yerse değdem. Of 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 of. Bu ne? Ne kadar ince, ne kadar narin bir hamle ya. Ay, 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 ay.